Son zamanlarda popülasyonunu oldukça arttıran barrel aged kokteyller, yani fıçıda yıllanmış kokteyller nedir? Nasıl yapılıyor ve ne kadar dönemde bekletilmesi gerekiyor aslında? Bunu Türkler ne kadar biliyor? Gerçekten çok doğru değil. Bir fıçı olayın içine girdiği zaman o kokteyli fıçıdan servis ettiğiniz zaman gerçekten o kokteylin yıllandığını düşünenler var. Alakası yok. Gerçekten bir fıçıda yıllandırma kokteyli de söz konusu tabii ki ama en az altı ay kadar bekletmen gerekiyor. Genelde Türkler bunu yapmıyor tabii ki çünkü hem küçük bir yer alanına sahipler, bekletme alanları kısıtlı. Hem de seri üretimle beraber yeni bir şey yaptım diyerek hemen satmaya çalışıyorlar. Biz bu kokteylleri altı aydır bekletiyoruz depomuzda. Bu kokteylimizin ismi Mexican. Ee, içerisinde normal dry kokteyllere göre daha farklı olarak tekila kullandık. Ekstra yüzde yüz agave bir tekila ve ekstra yıllanmış bir tekila. Ve Anadolu'dan e, mahlep şarabını kullandık. Mahlep Türklere özel gerçek tek baharatlardan birisi ve onun şarabını e, acı kirazdan yapılmış bir şarap. Onu tekila ile beraber eşleştirdik ve onu fıçıda altı ay kadar dinlendirdik. Ve içine birazcık kendi yaptığımız greyfurt bitterini kullandık. Bunu yaparken bir buçuk ölçü kadar koyuyoruz. Bir. Eğer ölçülerini merak ediyorsanız da bir ölçü yıllanmış tekilaya, yarım ölçü kadar da mahlep şarabı koyuyoruz. Yarım bar kaşığı kadar bergamot bitteri kullanacağım, şurubu. Gayet leziz. Kokteylin içine buz koymadan önce tadına baktım. Çünkü hala geri dönüşü var ve düzeltmeler yapabilirim. Bu işlem buz konulduktan sonra sulanacağı için artık çok fazla müdahale söz konusu olmayacaktır. İçine bol buz ekledim ve bol buzla birlikte güzelce stir ediyorum. Ya bu teknik genelde James Bond'la beraber dünyada meşhur olmuş. Shaken not stir denilen James Bond'un karşı olduğu bir teknik aslında. O genelde kokteylini shaker'da bol buzla soğutulmuş bir şekilde içer. Biz ise tam tersi yavaş yavaş ve kademeli bir yöntem kullanıyoruz. Soğukluğundan emin olduk. Süper. Ve, ve yanında kristal bardak, harika bir buz, ekstra yıllandırılmış bir kokteyl.
Ve son olarak da greyfurt kabuğunun parfümümsü o yağları ve aromaları kokteylin üst katmanına parfüm olarak sıktım. Bu işleme zest adı veriliyor. Dilimize Fransızcadan geldi. Direkt parfüm. Kenarlarındaki aroma kanallarını hem açıyorum hem güzel bir görsellik sağlayarak greyfurt kabuğunu içine yavaşça bırakıyorum. Ve Mexican. Afiyet olsun.